Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte My Little Pony okuluna gideceğiz. Hadi orada neler varmış öğrenelim. Haydi oyuna başlayalım.
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim. Günaydın çocuklar. Bugünkü dersimizde toplamayı öğreneceğiz. Haydi gelin başlayalım. Evet, ilk önce tahtaya Talya'yı çıkartmak istiyorum. Talya gelir misin tahtaya?
Hmm, Ben geleceğim. Ee, beş.
Aferin Talya'cığım doğru bildin. Çok hızlı yaptın hatta. Aferin Talya'cığım oturabilirsin.
Evet çünkü annem bana öğretmişti sayıları kafam sayıları çalıştırdı.
Şimdi ise Süsen'de sıra. Süsen'cim gelir misin tahtaya?
Geldim öğretmenim.
Evet şimdi ikinci problemi sen de yapar mısın?
Yaparım öğretmenim. Tabii ki de 16.
Aferin. Ama birazcık yanlışlık oldu sanırım. 15 olması gerekiyordu.
Aa, galiba öğretmenim. Çünkü 8'den 8 toplarsak 16 olur. Özür dilerim.
Evet. Ama olsun Talya. Ay Süsen'cim.
Öğretmenim.
Düzeltirsin.
<laughs> tamam.
Evet şimdi ise tahtaya Melike'yi ça- çağırmak istiyorum.
Ben ben ben.
Merhaba öğretmenim.
Ben oynatmak istiyorum.
Evet. Şimdi Melike'cim sense 3 ile 3'ü toplayacaksın.
Altı.
Aferin Melike.
E, a- o benim zaten arkadaşım mavi saçımız var ya.
Evet Melike'cim. Şimdi tahtayı kimi çağırsam acaba? O zaman Melody'yi çağırıyorum. Melody'cim gelebilir misin?
Biliyorum.
Evet şimdi sana 9'dan 1 çıkar toplamak düştü. Aferin çok iyi öğreniyorsunuz.
An.
Şimdi ise Melo'yu çağıracağım. Melo'cum gelir misin?
Gelirim öğretmenim.
8'den 10'u çarpman gerekiyor. Ça- ya- toplayabilir misin?
Öğretmenim biz çarpmayı görmedik ki.
Toplayabilir misin peki?
Hı, Toplayabilir misin öğretmenim? Ee, 8 artı 10, hmm, 18 mi öğretmenim?
Aferin ta Aferin Melo. Melo.
Öğretmenim siz de isminiz kaçırırsın. Neyse görüşürüz.
Evet.
Yuppi. Doğru bildim.
Şimdi ise yir...
Biraz abartmış olmamalısın. Değil mi?
Evet ders çok eğlenceli.
Şimdi şimdi ise 20 ile 20'yi toplamak isteyen kim var?
Ben öğretmenim ben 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 ben.
Tamam o zaman Melekcim. Hadi.
Öğretmenim 20'ye 20 toplarsak 40 olur.
Aferin Melek. Melek. Ee, şimdi kim gelmek ister?
Ben öğretmenim ben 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 ben.
O, o geldi ya.
Aa.
Ama sen geldin. Gelmeyen arkadaşlarımızı çağıralım olur mu?
Öğretmenim ben gelmedim. Ben de gelebilir miyim?
Hayır bu gelecekmiş bence.
Tamam.
Tamam. Sen gel o zaman.
Ama ama bu korkakmış. E, Bu ama bu olmak istemiyor. Mühimazcıktan herkes olmuş sonra bu olmuş tamam.
Tamam.
Sıra bundaymış. Flat şöyleymiş.
Tamam. Hadi Fırat Uşay sen neymiş?
Ve, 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 ve bende mi?
Fluttershy gelebilir misin?
Evet sen de utanmana gerek yok.
Evet canım. Evet Fluttershy hiç utanmadan gelebilirsin. Yanlış yaparsan yap ama olsun yine öğrenirsin.
Yapam. Ama bu çok yanlış yapmış önce.
Bir şey olmaz.
Ben ama bence olmuş.
Neyse. Fluttershy gelmek istemiyorsan yanına başka bir arkadaş gelebilir ama senin gelmeni çok isterdim. Hadi o zaman Fluttershy geldiğine göre 7 ile 7'yi toplar mısın?
Evet ama bence yanlış. E, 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 sıfır bilmiş bence. Evet, tamam. Sıfır bilmiş. Sıfır.
Sıfır mı? Ama 7'den 7'yi çıkarınca sıfır oluyor. 7 ile 7'yi toplayınca ne oluyor?
Bilmemiş ve bir arkadaşı bilmiş.
Ben biliyorum öğretmenim söyleyebilir miyim?
Peki baş... Evet söyleyebilirsin.
7 ile 7 toplarsak 14 olur. Sen niye bilmiyorsun şapşik?
Lütfen arkadaşlarımızdan dalga geçmeyelim.
Sonra bu utanmış ve gitmiş.
Aa, şey özür dilerim gitme.
Tamam çocuklar dersimize geri dönebilirsek. Sonuncu soruyu kim yapmak ister?
Öğretmenim ben.
Tamam. Çocuklar ben he- ben birazdan geleceğim tamam mı? Arkadaşınıza bakmak istiyorum da.
Öğretmenim biz de gelebilir miyiz?
Tamam çocuklar gelebilirsiniz.
Hadi gelin.
Oo! Ağlamana gerek yok Fluttershy. Şu ana kadar herkes bir yanlış yapa yapa öğreniyor. Onun için bence hiç ağlamadan bir daha sınıfa gelip yine yanlışlarını yapa yapa doğrularını öğrenerek yaparsın.
Canım arkadaşım çok özür dilerim.
Olur mu?
Sana çok yanlış yaptım. Ben sadece birazcık eğlenmek istemiştim.
Sonra bir anda sarılmış.
Hadi sarılalım. Yuppi. Yine dostluk kazandı. Hadi sınıfa geri dönelim.
Hadi çocuklar.
Sorun değil. Evet ama arkadaşı onu söylemiş artık biliyormuş.
Evet.
Evet çocuklar, şimdiki sorumuza kim gelme, gelmek ister?
Ben öğretmenim ben ben ben.
Tamam o zaman sen gelebilirsin. Melis'cim seni çağırıyorum.
Öğretmenim 10 artı 10.
Yüzlen yüz. Yüzlen yüz canım.
Aa çok özür dilerim. Önüm gözlerime birazcık sıkıntı var da gözlüğümü evde unuttum. 100 artı 100 ee, ee, 200 öğretmenim.
Aferin. Haydi sen de oturabilirsin Melis.
Din dan don, din dan don.
Çocuklar teneffüs herkes teneffüse çıkabilir. Bir dahaki dersimiz ise ben yokum.
Neden öğretmenim?
Çünkü, çünkü hastayım. Yerimize, yerime başka bir öğretmen gelecek.
Hı, tamam öğretmenim.
Sonra da ben değil mi?
Geçmiş olsun.
Gitmiş zaten.
Görüşürüz. Hadi Hop.
Hadi teneffüse. Şey, beni affettin değil mi?
Hadi gelin.
Evet seni affettim.
Hayır ama affet.
Tamam. Şey beni ben zaten çok özür dilerim. Beni affet lütfen.
Hadi çocuklar.
Tamam zaten affettim.
Oo.
Daha üzülmene gerek yok.
Sincaplar
Affettiğin için çok sevindim. Çok teşekkürler. Bir daha yapmayacağıma söz veririm.
Tavşanlar var.
Ya hayır onu ben
Hadi gel oyun oynayalım. Tamam.
Çekilirim hemen.
Beni bekle. Ben de geliyorum. Kayalım.
Go. T, hı.
Sen piyano çalabiliyor musun peki?
Tek oyna. Tek oyna.
Hayır çalamıyorum. Sen çalabiliyor musun?
Tek oyna.
Hayır ben çalamıyorum zaten.
Kanatlar. Kuy, kuyruklar.
Hadi gel birazcık şuradaki oyunlardan oynayalım.
Ve ve saç.
Tamam.
Çok beğendim. Çok beğendim.
Gel yukarı tırmanma oyunu.
Ama bitti. Hadi uçuyor.
Ben çıktım.
Ama benim kanatlarım yok.
Ben de çıkıyorum ama ıh, galiba çıkamayacağım.
Ama benim kanatlarım yok.
En iyisi uçmak.
Ben de uçamıyorum.
Beraber uçalım.
Din don, din don.
Zil çaldı. Sınıfa gidelim. Arkadaşlar bu arada ben bu dersi yokum. Hasta olduğum için hastaneye gideceğim. Boş dersi olan var mı 3 aya girmek için? Benim bugün hiç boş dersim yok. Benim de bugün hiç boş dersim yok. Benim boş dersim var. Ama iki ders sonra. Dün yarışları olduğu için ben bugün izinliyim. Her şey aslında benim boş dersim var. Ben girebilirim. Aa, peki 3 ay girer misin Applejack? Tabii ki de girerim.
Yapamazlar.
O zaman ben öğrencilere söyleyeyim. Merhaba çocuklar.
Merhaba Spike öğretmenim.
Öğretmenim.
Çocuklar, bugünkü dersinize biliyorsunuz ki Applejack hocanız girecek.
Şuraya koyayım da sonra kapıdan açayım.
İyi günler dilerim. Görüşürüz. Merhaba çocuklar.
Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Çocuklar, bugünkü dersinize ben gireceğim. Tamam mı?
Güzel.
Tamam öğretmenim.
Hadi dersimize başlayalım o zaman. Arkadaşlar, 3 elma kaç eder? Kaç elma?
Öğretmenim öğretmenim.
Söyle Melike'cim.
Öğretmenim üç elma üç elma eşittir. Yani üç elmadır.
Evet tatlım çok teşekkürler. Peki burada gördüğünüz üzere kaç tane elmamız var?
Bir, bir, iki, üç, dört.
Alttakilerimi sayalım. Evet 4 elma.
Öğretmenim ben biliyorum.
Söyle bakalım.
E, dört, e, dört elma toplayınca kaç oluyor ki?
4 elma toplayınca 4 elma oluyor.
Dört elma oluyor öğretmenim.
Evet. Altta kaç tane elmamız var en alt katta?
Öğretmenim ben söyleyebilir miyim?
Ben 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 ben.
Söyle Melisacığım.
2 ile neyi toplarsak 2 ile 2 toplarsak 2 oluyor. Onun için 2.
Cevabın doğru ama açıklama yanlış. Burada 1 artı 1 elma var.
Öğretmenim ben biliyorum, ben biliyorum, ben biliyorum, ben biliyorum, ben biliyorum, ben biliyorum.
Toplarsak 2 olur. Yani burada 4 tane elma olması gerekiyor senin anlatımına göre.
Öğretmenim özür dilerim.
Önemli değil tabii ki de. Neyse. Arkadaşlar bugünkü dersinizde ben girmeyeceğim için sizden beraber oyun oynatmak istiyorum. Ne oynamak istersiniz?
Hiçbir oyun.
Ama ne yaptırabilirim ki? Zaten biz konularımızı bitirdik. Dönem sonundayız. Oyun oynamamız lazım.
Biz o bahçedeki köpekleri ve kedileri ve tavşanları, sincapları sevmek istiyoruz.
Tamam o zaman size başlığı çıkartıyorum. Hadi gelin.
İstediğiniz hayvanları her gün sevebilirsiniz yani. Bahçeye çıktığınızda yani.
Öğretmenim şimdi dersimiz boş ve biz istediğimiz hayvanı istediğimiz gibi sevebilecek miyiz?
Evet istediğiniz hayvanı değiştirebiliyorsunuz ama elinizi yıkıyorsunuz. E, tüylü hayvanları eğer sürerseniz ellerinizi bana söyleyin hemen.
Tamam öğretmenim en son kesin elimizi yıkayacağız.
Sonra işaretini görmüşler işaretini.
Tamam. Hadi hayvanları inceleyelim.
Ama tavşan, sincap, kedi ailesi, köpek,
Küçük pisicik.
köpek.
Pisicikler çok tatlı. Keşke onlarla konuşabilsem.
Ben
İstersen senin için onlarla konuşabilirim.
ben konuşabilir miyim? Ben anlatıyormuşum ya. Olur. Ama nasıl yapacağım?
Ben biliyorum. Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav.
Ama konuşarak e, çok...
Diyor ki ben sizi çok sevdim. Eminim siz de bizi çok seviyorsunuz. Miyav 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 miyav. Bu da diyor ki beni sevebilirsiniz. Hadi onu sevelim.
Sen ne diyorsun bakalım?
Miyav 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 miyav.
Ee, ben anladım galiba. Beni sevebilirsiniz ama birazcık tüylerim çok fazla.
Evet aynı onu dinliyor. Demek sen anlayabiliyorsun. O zaman bana ihtiyacın yok. Görüşürüz.
Abi ben içeri gidebilir miyim?
Merhaba küçük tavşancık. Havuca ihtiyacın var mı? Bence var. Ay ne oldu ya? Hey! Dur Bengisu alma. Heh, dur. Bir dakika dur. Bengi bunun adı ne?
Rarity.
Tamam. Dur.
Aa ben bu havucu taşıyamam ki. En iyisi Rarity'den yardım isteyeyim. Rarity, Rarity. Efendim Pinkie Pie. Şey, şuradaki havuç kutusunu taşımama yardım eder misin? Elbette. Taşıyorum. Çok teşekkürler. Rica ederim. Şimdi havucunu yiyebilirsin. Havucunu beğendin mi tavşancık?
Dur da.
Beğendin mi havucunu tavşancık? Hey küçük tavşancık.
Bitirmiş sonra.
Keşke tavşanlarla ben de konuşabilsem. Hadi şimdi buradan aşağı uçacağım.
Hayır hayır uçmasın ya. Daha yeni.
Tamam o zaman ben uçacağım. Oh, hu, hu.
Ya daha yeni koydum onları.
Din dan don, din don don.
Zil çaldı. Eve gidiyoruz. Hepinize görüşürüz.
Videomuzu beğendiniz mi?
Videomuzu beğendiniz ve e, videomuza abone olun ve videolar, videomuzu beğendiyseniz videomuza abone olun. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz çok seviniriz. Benim kardeşim Göksu bazı zamanlarda çok yaramazlık yapıyor ama uslu.
Bekle.
Uslu. Görüşürüz. Görüşürüz.
Hepinize görüşürüz.